Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bir arkadaşımızın üstü üzerine Aksa Enerji'nin bağlı %100 bağlı ortaklığı Aksa Aksen Enerji Ticaret'in enerji ihracatı faaliyetlerinin başlaması hakkında kamu aydınlatma platformuna yapılan bilgilendirme sonucu şirketin 8 Aralık 2020 tarihli özel durum açıklamasında belirttiği üzere %100 oranda bağlı ortaklığı Aksa Aksen Enerji Ticaret AŞ'nin ithalatçı tarafıyla imzaladığı anlaşma kapsamında Türkiye-Irak enerji iletim hattı üzerinde Irak'a 150 megawatt kapasiteye kadar elektrik enerjisi ihracatı yapmak amacıyla Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na iletilen başvuru onaylanmış ve enterkonneksiyon hattı kullanım anlaşması imzalanmıştı. 24 Ocak 2021 tarihi itibariyle bahsi geçen enerji ihracatı ticari faaliyetleri başlamıştır. Yani Aksa Enerji'nin faaliyet gösterdiği ülke sayısı da 6'ya çıkmıştır arkadaşlar. Irak'a yaptığı 150 megawatt kapasiteyle elektrik ihracatıyla birlikte toplam 6 ülkeye ulaşmış, bilginiz olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.